Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte üriner sistem yani boşaltım sistemini işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar, boşaltım deyince aklımıza ne gelir? Canlıların vücutlarında bulunan fazla suyun, zararlı maddelerin, yani vücudumuzdaki eşik değer üzerinde bulunan, yani gereğinden fazla bulunan maddelerin uzaklaştırılması olayına boşaltım diyoruz. Boşaltım ile vücudumuzda homostasi dediğimiz iç dengemiz sağlanmış oluyor. Tabi boşaltım deyince ilk aklımıza gelen böbreklerimiz, ama bununla birlikte sadece böbreklerimiz değil, akciğerlerimiz, derimiz, karaciğerimiz, bunlar da boşaltıma yardımcı organlardır. Akciğerimizle karbondioksit ve su, derimizle karbondioksit, su, amonyak. Karaciğerde amonyak üreye çevriliyor. Böbreklerde ise azotlu atıklar dediğimiz amonyak, üre, ürik asit, keratin gibi maddeler. Ayrıca fazla mineraller, fazla su, bunlar dışarı kandan süzülerek idrar yoluyla dışarı atılır. Arkadaşlar, yağ asidi, gliserol ve amino asit solunuma girdiği zaman, solunumla parçalandığı zaman karbondioksit ve su ortak olarak oluşur. Ama amino asit karbondioksit ve sudan farklı olarak ayrıyeten amonyak dediğimiz bir ürün oluşturur. Yani amonyak, üre, ürik asit, kreatin dendiği zaman amino asidin solunumla parçalanarak elde edilen ürün olduğunu bilmemiz gerekiyor. Zehirli maddeler dediğimiz azotlu atıklar, amonyak, üre, ürik asit vücudumuzda en zehirliden en zehirsize doğru amonyak, üre, ürik asit. Gene vücut dışına atılması için gerekli olan su miktarı amonyak, üre, ürik asit. Elde edilmesi için gerekli olan ATP miktarı ise zıt arkadaşlar, ürik asit, üre ve amonyak şeklinde sıralanıyor. Evet, bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi boşaltım sistemi görevlerinden kan hacmini ve basıncını ayarlıyor. Kandaki su dengemizi düzenliyor. Mineral dengemizi ayarlıyor. Yani sodyum, potasyum, klor gibi. Kanın asitliğini yani pH değerini düzenliyor. Azotlu atıkların vücut dışına atılmasını sağlıyor. Şimdi arkadaşlar, boşaltım sistemi organlarımız yani üriner sistemi organlarımız 4 tane. Bunlar birincisi böbreklerimiz, ikincisi böbreklerde oluşan idrarın arkadaşlar, evet, böbreklerimiz birincisi. İkincisi böbrekte oluşan idrarın idrar kesesine yani mesaneye iletilmesini sağlayan üreter. Üçüncüsü idrar kesemiz. Dördüncüsümüz de üretra dediğimiz dış idrar kanalımız. Arkadaşlar böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarını burada görüyoruz. Böbrek atar damarımız kırmızıyla gösterilen. Evet. Gene maviyle gösterilen de arkadaşlar gördüğünüz gibi böbrek toplar damarımız oluyor. Böbrek atar damarında oksijen fazla, karbondioksit az. Böbrek toplar damarında ise karbondioksit fazla, oksijen azdır. Yalnız kimyasal içerik olarak böbrek atar damarında kimyasal içeriği kirli kan bulunur. Böbreklerden temizlenip çıktığı için böbrek toplar damarında ise kimyasal içerik olarak temiz kan bulunur diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen arkadaşlar bir böbrek kaç kısımda oluşur? Oradan hemen arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar böbreklerimiz 3 kısımdan oluşur. Sağlıklı bir insanda bir çift böbrek, yani iki tane böbrek vardır. 150-200 gram ağırlığında her birisi. Omurganın iki yanında, bel hizamızda, karın boşluğumuzun hemen arkasında bulunan boşaltım sistemi organımızdır. Arkadaşlar böbrekler dıştan içe doğru korteks dediğimiz kabuk kısmı en dışta, onu medulla dediğimiz öz kısmı ve en içte de pelvis dediğimiz havuzcuk kısmı meydana getirir. Yani bir böbrekte 3 kısım var. En dışta korteks, medulla dıştan içe doğru ve pelvis dediğimiz havuzcuk kısmından meydana gelir. Böbrek atar damarı, böbrek toplar damarını görüyoruz. Ayrıyeten medullada Malpighi piramitleri dediğimiz piramitler bulunur. Bu piramitlerden süzülen idrar pelvis kısmına gelir ve üretere aktarılır. Pelviste havuzcukta oluşan idrarla üreter mesanedeki idrarın özelliği arkadaşlar aynıdır. Bunu da kısaca bilmemizde fayda var. Şimdi arkadaşlar böbreğin süzme birimleri, her bir böbrekte 1 milyon nefron dediğimiz süzme birimi bulunur. Bu süzme birimi hem kabuk kısmında hem de arkadaşlar öz bölgesinde bulunur. Evet. Şimdi nefronun yapısında arkadaşlar neler bulunur? Bunu da hemen birlikte bakalım. Bir nefronun yapısında arkadaşlar glomerulus kılcalı ve Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp dediğimiz yapılar bulunur. Şimdi şu nefronun yapısını arkadaşlar birlikte inceleyelim. Bakın arkadaşlar, buradan şu şekilde ayırdığımız zaman yukarı taraf kabuk kısmı, korteks kısmı, aşağı kısım ise öz kısmı olarak isimlendiriliyor. Bakın kabuk kısmında Bowman kapsülü, glomerulus kılcalları, bunun ikisine birlikte arkadaşlar biz Malpighi cisimciği diyoruz. Bu kabuk kısmında bulunur. Artı proksimal tüp ve distal tüp gene kabuk kısmında bulunurken Henle kulpu ve idrar toplama kanalı arkadaşlar, bunlar ise öz kısmında bulunuyor. Demek ki kabuk kısmında Bowman kapsülü, glomerulus kılcalı yani Malpighi cisimciği, proksimal tüp, distal tüp, öz kısmında ise Henle kulpu ve idrar toplama kanalı bulunuyor. Şimdi aktif öğrenme yöntemiyle arkadaşlar hemen sayfamızdan aktif öğrenme yöntemiyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz bir üriner sistemimizin yapısını görüyoruz. Üriner sistemimiz ne demiştik arkadaşlar? 4 kısımda incelendiğini söylemiştik. Bu böbreğimiz, böbreklerimiz sağ ve solda olmak üzere 2 tane. Bu böbreklerden oluşan idrarın mesaneye yani idrar kesesine ileten üreter kısmı. Bu idrar kesesi veya da idrarın toplandığı mesanemiz. Burada en dışa açılan, evet, idrarın dış idrar kanalı dediğimiz üretramız. Arkadaşlar şu böbrek atar damarımız, şu maviyle gördüğümüzde böbrek toplar damarımız oluyor. Şimdi arkadaşlar bir böbreğin yapısını biz ne demiştik? 3 kısımda incelendiğini söylemiştik. En dışta, dıştan içe doğru kabuk kısmı yani korteks, hem onu takip eden medulla dediğimiz öz kısmı ve idrarın oluşup biriktiği pelvis veya da havucuk dediğimiz kısım. Arkadaşlar bir de Malpighi piramitleri dediğimiz öz kısmında süzülmenin gerçekleştiği Malpighi piramitleri var. Burada biraz önce söylemiştik arkadaşlar, iç idrar kanalı dediğimiz üreter. Evet. Şimdi böbrekte süzme birimleri her bir böbrekte 1 milyona yaklaşık arkadaşlar nefron dediğimiz süzme birimlerinin olduğunu bahsettik. Nefronun şu şekilde arkadaşlar yapısını birlikte inceleyelim. Bakın arkadaşlar bu şekilde ayırdığımız zaman evet, öz medulla kısmında Henle kulpu ve idrar toplama kanalı, kabuk korteks kısmında ise glomerulus kılcalı, Bowman kapsülü ikisi birlikte Malpighi cisimciğini meydana getiriyordu. Proksimal tüp, Henle distal tüp, bunlar da arkadaşlar kabuk yani korteks kısmında bulunuyor. Yani Malpighi cisimciği proksimal tüp, distal tüp, kabuk korteks kısmında, Henle kulpu ve idrar toplama kanalı ise böbreğimizin öz medulla kısmına. Malpighi cisimciği ile arkadaşlar Malpighi piramitlerini karıştırmamamız gerekir. Malpighi cisimciği glomerulus kılcalı ile Bowman kapsülünün birlikte ilk böbreğin nefronun başlangıç yeri. Halbuki Malpighi piramitleri öz kısmında süzüntünün arkadaşlar havuca iletilmesini sağlayan, ileti oradan geçerek pelvis havuca üretilen yer olarak ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz böbrek atar damarından çıkan glomerulus kılcalları bir yumak şeklinde kılcal yumak ağına dönüşmüş bu böbrek atar damarından. Biz buna glomerulus kılcalı diyoruz. Bu kılcallar arkadaşlar getirici atar damar, böbrek getirici atar damarıyla böbreğin götürücü atar damarı arasında yer alır. Şimdi bu glomerulus kılcallarıyla vücut kılcalları arasında farklılıklar vardır. Bunu birlikte şimdi görelim. Glomerulus kılcalları çift katlı epitel dokudan oluşur. Niye? Çünkü kan basıncı burada çok yüksektir. Dolayısıyla daha dayanıklı olması gerekir. Bu yüzden de çift katlı epitel dokudan meydana gelir. Halbuki vücut kılcallarımız tek katlı epitel dokudan oluşur. Glomerulus kılcallarının kan basıncı çok yüksektir ve sabittir. Halbuki vücut kılcallarında kan basıncı glomerulus kılcallarına göre daha düşüktür. Yaklaşık yarısı kadardır ve giderek azalır. Sabit değildir. Glomerulus kılcalları ne demiştik arkadaşlar? Getirici ve götürücü atar damar, yani iki atar damar arasında bulunur. İki atar damar arasında bulunur. Halbuki arkadaşlar vücut kılcalları bir atarla bir toplar damar arasında bulunur arkadaşlar. Evet. Glomerulus kılcallarında sadece süzülme tek yönlü Bowman kapsülüne doğru sadece süzülme gerçekleşir. Halbuki vücut kılcallarında çift yönlü hem süzülme hem de geri emilim gerçekleşir diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak arkadaşlar, hemen kaldığımız yere gidelim. Evet. Şimdi şurayı arkadaşlar biraz büyütelim. Daha iyi görebilmeniz için. Evet.
Şimdi arkadaşlar Malpighi cisimciği ne demiştik? Glomerulus kılcalı ile Bowman kapsülünün ikisinde birden Malpighi cisimciği olarak isimlendirilmiştik. Biraz önce bundan bahsettik. Evet. Glomerulus böbrek atar damarı oluşturduğunun kılcal kan damar yumağında olduğunu, iki de atar damar arasında olduğundan bahsettik. Evet. Getirici ve arkadaşlar götürücü atar damar diye. Evet, böbrek kılcallarına ayrılan nefron kanallarını sardıklarından ve böbrek toplar damarına bağlandığından bahsediyoruz. Evet, çift katlı yasepitelden ve kan basıncının çok yüksek olduğundan, yaklaşık olarak vücut kılcallarından iki katı kadar olduğundan bahsettik. Giren damarın çapı çıkan damarın çapına göre daha geniş arkadaşlar. Evet. Geri emilim yoktur. Sadece sürme gerçekleşir. Burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bowman kapsülünde ise tek katlı yassı epitel dokudan meydana gelir Bowman kapsülü. Sadece süzülme, yani nefron kanallarına, nefron kanalları dediğimiz proksimal tüp, distal tüp ve Henle kulpuna doğru maddelerin oraya doğru geçişini sağlar. Demek ki boşaltım nefron kanalları proksimal tüp, Henle kulpu ve distal tüpten meydana geliyor arkadaşlar. Böbreğin görevlerine gelecek olursak kandaki ürenin fazlasını uzaklaştırır, süzerek bir kısmını tekrar geri emerek kana katılmasını sağlar. Vücutta su ve mineral dengesini ayarlar. Uzun süre açlık döneminde amino asit ve yağ asitlerinin glikoza dönüşümünü sağlar. Eritropoietin hormonu salgılayarak kırmızı kemik iliğini uyararak alyuvar yapımını sağlar. Yani böbrek yetmezliği olan insanlarda kan eksikliği yani anemi de görülebilir. Kan asitliği dediğimiz kanın pH'ını düzenler. Ayrıca arkadaşlar inaktif D vitamini D vitaminine çevirir. Zararlı maddelerin, metabolik atıkların vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi idrar oluşumu. Evet, böbreklerde idrar oluşumu 3 olayla gerçekleşir. Bunlar süzülme, geri emilim ve salgılama. İdrar oluşumu olayını bir dahaki dersimizde işleyeceğiz inşallah. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.